Bu anlamda e, tabii biraz Djiku'yu da korumak adına derbi öncesi e, Becao'yu, ki o da çok değerli bir isim, İlk on birde izliyoruz. Yani bugün orta alanda mesela Szymański yok. Orada Tadic var. Kanatlarda Oğuz'la İrfan var. E, gerçekten Amrabat da yok.
Amrabat da yok bu arada. İsmail var.
Taraftarları bu arada etkili geldik.
Bo sol sol geldi. Sol geldi. Geldi.
At onu.
Yap bunu.
Oğuz!
Oğuz yine Oğuz.
Oğuz!
Yine Oğuz.
Oğuz! Yine attı.
Bravo. Bravo.
Golle başladık. Dakika üç. Mükemmel bir pas. En-Nesyri gol atmadı ama asist yaptı.
Çok güzel başlangıç. Çok güzel başlangıç.
Ya
Yani sen istatistiki bilgiler verirken benzer bir iki pozisyon yapacağız gibi oldu. Olmadı. Pasları veremedik.
evet evet.
Bu kez asist En-Nesyri'den gol Oğuz Aydın'dan.
Ya Oğuz ya şimdi Kayseri maçında iki gol bir asist. Ben buradayım dedi. Ben ilk on birde oynamaya her zaman hazırım dedi. İlk on bir çıktı, golünü attı. Yalnız şuradaki pasa bak. İlk top savunmanın büyük hatası. En-Nesyri boşluğu gördü. Araya müthiş bıraktı. Oğuz tek de vurdu sol ayakla. Kalecinin yanından topu ağlara gönderdi.
Duran topu kazanırdık orada. Livakovic kırk birinci dakikaya girdik. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Bu dakikalarda tempoyu arttırmaya çalışıyoruz. Konuk ekibinde beraberlik için baskısı var. O gün geriye döndü. Şimdi Kenan, Samet var hemen arkasında. Kenan geriye doğru oynadı. Alexandru Maxim, Kenan bıraktı Ndiaye. Sağında Sorescu koşu gösterdi Arda. O da atağa destek verdi Arda Kızıldağ baktı ceza sahamıza. Sağ çizgide Sorescu. Karşısında Oğuz vardı. Sorescu geriye döndü Ndiaye. Orta açısı aradı. Ndiaye yaptı ortasını. Samet'i geçti. Kontrol vuruş Livakovic. Seken top boş ağlara gidiyor. Boş ağlara gönderiyor topu Okereke. kırk birinci dakika beraberlik golü geldi Okereke'den.
Ya tabii tempoyu düşürdük ama bu tabii biraz kademe hatası. Yani ceza sahasına çok uzun mesafeden atılan bir topta e, bizim o hamleyi yapmamız lazım. Yani o şut şansını vermemek lazım ki Livakovic ilk topu inanılmaz çıkardı ama yükselen top yine Okereke'nin önüne düştü.
Evet, evet. Yani Livakovic yok.
Offside de yok gibi. Evet, offside ile alakası yok.
O topu çıkardığında topun düştüğü yerde bizden kimse yok. Yani oyuncular o kadar uzak kaldı ki pozisyona.
Tabii. Ya ve ikinci topa da hamle yapamıyorlar.
Evet.
Top o kadar yükseliyor şuttan sonra.
Takip edemedi kimse. Çok uzakta. Yani Livakovic inanılmaz çıkardı ilk pozisyonu. Yani ayaklarını inanılmaz açtı ama
Tabii canım ya. Ama bak topu alıp yani göğsüyle indiriyor adam. Tekte de vurmuyor.
çok rahat. Çok, yani çok, çok rahat bir top buldu bir anda Okereke altı pas içinde. Göğsüyle topu önüne aldı. Yerde sekrekte savunma. Karşıladı topu. Bir korner daha kazandık. Yine Arda müdahale yapan isim.
on dört korner ya. on dört.
Haydi bu kez iyi orta gelsin. Dakika yetmiş sekiz.
Bir tanesi gol olsun ya.
Bir tane on dörtte bir tane olsun ya.
Bir korner gol olsun be.
Tadic yaptı ortasını.
Haydi vur şuna.
Kafayı vurdu ve gol!
Gol! Vurdu be Becao!
Rodrigo Becao!
Becao! Bir tanesi gol olsun be.
on dörtte bir tane oldu Rodrigo Becao.
on dördüncü korner.
Artık gol gelsin dedik.
Cenk ne demişti hatırlıyor musun? Ben kenara değişikliğe geldiğim her zaman gol atıyoruz demişti.
Sen hep değişikliğe gel ama oyuna girdiğin zaman bir tane de sen at Cenk.
Dakika yetmiş sekiz, Rodrigo Becao on dördüncü köşe vuruşunda golü bulduk.
Yani ne baskı, ne mücadele, ne stres. Bu gole ihtiyacımız vardı. Ya nasıl savurduysam kağıdı kolum çıkacak bir gün. Belki yani e, bu gole çok ihtiyacımız vardı ya.
Çok net bir kafa vuruşu. Tadic'ten müthiş bir orta Becao çok güzel yükseldi.
Yaz.
Topu ağlara gönderiyor.
Tadic'e bir asist daha yaz.
Tadic'in asisti ligdeki altıncı asisti, on üç maç yedi gol altı asist, on üç maçta on üç gole doğrudan katkı. Becao'nun da ilk golü olmuş oldu. Böylece bu golle birlikte dakika yetmiş Başardı.
Nefis bir gol ya.
Oğuz takip ediyor Mbakat'ı. Amrabat da girdi karaya. Sofyan Amrabat pasını veremedi. Topu ayağından açamadı. Mbakata girdi araya. Szymański ve Fred'in baskısı var. Geriye doğru istif pas. Saint-Maximin takip ediyor. Diodis bekletmeden ileriye gönderdi bu topu orta alanda. Sektirdi. Konuk ekip Mert ileriye doğru Szymański.
Hadi be Szymański.
Bu topu alman lazımdı. Szymański ikinci hamleyi yaptı. Topu kazandırdı. Bravo Szymański. Verdi pasını Fred'e. Sert bir faul avantajı oynattı karşılaşmanın hakemi.
Fred yap arkaya.
Fred baktı ceza sahası Edin Dzeko orada gelişine vurur mu?
Dzeko yapıştır.
Edin Dzeko!
Yapıştır! Tavana astı Dzeko.
Edin Dzeko!
Kaptan! Ne gol attı.
Sakin olun, ben buradayım diyor Edin Dzeko.
otuz beş metreden gelen topu tekte tavana herkes asamaz.
Müthiş vurdu, müthiş.
Bu bir kalitedir. Bu bir tecrübedir.
Müthiş vurdu Edin Dzeko. Jose Mourinho tribünlere hadi diyor, üç bir oldu.
Kopardık maçı.
Dakika seksen dokuz gol Edin Dzeko.
Yalnız orta inanılmaz.
Müthiş vurdu. Müthiş orta.
Szymański mi? Ha, Szymański'ye fa- faul yapıldı.
Fred.
Hakem avantajı oynattı. Sonrasında o pozisyona karşı çıktı mı?
Çıkması lazım.
Takibini yapacaksın ama. Ben sana bu görevi verdim. Çok güzel bir orta. Bravo sana be. Harika bir orta.
Duraklamaları biraz daha rahat izleyelim.